Arkadaşlar, ben Ömer Asaf. Merhaba. Bugün sizlerle Uğur Böceği'ni bizi arıyor. Biz de onu arıyoruz. Herkes bizi arıyor arkadaşlar ya. Şu kadar kişi bizi arıyor. Göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bu kadar kişiyi arayabiliyoruz. İlk önce baştan başlayalım. Sesli arayalım. Bakalım Uğur Böceği'ni. Alo Uğur Böceği, ne haber? Aa, iyi misin ya? Sen nasıl? Ben mi nasılım? Aa, çok iyiyim ya, çok iyiyim. Enerjim yerinde. Ne diyorsun? Kapatmış çoktan bana bir şeyler. Bak Chloe'ye bak. Beni kandırmak için hem profil fotoğrafı var hem de Marinette yazmış. Bir arayalım Chloe. Chloe niye yazmıyor lan? Alo. Chloe, ne haber? Ben şapşal mıyım? Seni döverim lan. Aslında sen şapşalsın. Görüşürüz. Chloe gerçekten delirmiş arkadaşlar ya. Tövbe estağfurullah. Hoparlörleri de açılmıyor. Benim hoparlörüm bozukmuş. Mesaj atalım mı bu yine? Mesaj atalım. Bize geri mesaj atacak mı bakalım. Mesaj geldi arkadaşlar. Çok kedi bir şey geldi.
Nasıl?
O da fotoğrafı da mı attı lan? Baba. Uğur Böceği bana... Ne? Uğur Böceği! Arkadaşlar, Marinette bana fotoğrafını attı. Görüyor musunuz? Fotoğrafını at dedim, attı. Marinette diye adım da yazmış. Kafam karıştı lan. Marinette yazıyor lan. Estağfurullah. Fotoğrafını da atmış. Hem de okuldan gelirken. Arkadaşlar gördünüz mü? <gasps> Eyvahlar olsun, bu ne lan? Lan bu ne? <laughs> Deli ya. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim.
Mesaj atalım geri. Mesaj atacak mı geri? Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Bakın lan. Oğlum atmasana beni ya. Kardeş ya. Kardeş önden atmasanıza beni ya. Tövbe estağfurullah. Mesajlar da gitti. Hello Daisy Book yazalım. Çok ne diyor? Ne yazalım? Ona 17 yaşında mı? Tövbe estağfurullah. Şunu atalım bakalım. Ne diyecek? Buna ne diyecek bakalım. Her şeyde bir cevabı var ha. Aha fotoğraf attı. Bu sefer bari değişik fotoğraf atmayı net ya. Aynı fotoğrafı yine mi attın? İkinci soruya cevabın ne? Mesaj geldi lan. Bunu atalım. Ne yaptı lan bu? Aç lan. Ne atmış? Bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bakın fotoğraf atmış. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Üstte de fotoğraf attı. Gizli kimliklerini söylüyor da onlar. Ne diyor lan bu? Sus. Sus yazı. Uğur Böceği'yle her şeye bir cevabı var. Uğur Böceği bakın. Bakın bunların hepsini Uğur Böceği gönderdi. Bakın fotoğrafın üstünde Uğur Böceği'nin fotoğrafı var. Profil fotoğrafına bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Maskesi var.
Of. Hadi mesaj at Uğur böceği. Mesaj mesaj. Aa, attı. Bunu atalım. Şunu atalım mı? Hadi buna cevabın olsun. Fotoğraf gönder. Buna da fotoğraf gönder. <clears throat> Bu fotoğraf nasılmış? Aha böyle fotoğraf göndermiş. Abuk sabuk. Bu ne lan? <laughs> 5 yaşında mısın? Çocuk musun? Buna cevabın olsun. Ben seni döverim. Uğur böceği. Bir tane daha bu soruya da cevabın olsun. Seni arayacağım. Heh. Şu soruya da cevabın olsun. Arayacağım. Uf, buradaki soruları bitireceğim. Şimdi tam iki soru kaldı. Buna cevap atamadı. Erken. Buna cevap atamaz. Attı lan. Buna da atacak kesinlikle. Arkadaşlar her soruya da cevabı var bakın. Her soruya cevabı var. Ben size... Alo Uğur Böceği, keyifler nasıl? Tabii iyidir la. Senin keyfin yerinde. Uğur Böceği bana da bir mucize getirsene.
Uğur Böceği.
Ne? Getirmez misin? Ben seçilen kişi değil miyim? Bana hangi mucize... Peki ya bana mucize versen hangi mucizeyi verirdin? Ne? Hiçbir şey mi? Yok onu demiyorum Uğur Böceği. Hani şimdi sen bana mucize versen hangi mucizeyi verirdin? Ne? Yapma. O mucize çok kötü. Gerçekten mi onu verirdin? Arkadaşlar duyduğunuz mu ikinci şans mucizesini verilmiş. Ama öteki o mucizeyi vermeyeceksin. Abuk sabuk değil mi? O mucizeyi sevmiyorum. Çok gücü var ama onu sevmiyorum. Ben kız mıyım? O mucizeyi alacağım.
Uğur böceği, kara kedinin gizli kimliği. Peki kara kedinin mucizesini bana ver. Olmaz mı? Ya kullanıyor ama gizli kimliğini söylerim. Ya kapatma ya. Uğur böceği kapatma. Of Uğur böceği ya. Sen ne biçim bir şeysin? Uğur böceği görüşürüz. Kapat kapat kapat. Bana mucize vermiyor.
Bak mesajlar geri gelmiş.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kimle arayacağım? Edin'i arayacağım.
Arayayım.
Kapat lan. Bir şeyler diyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.